Ayşegül podyumda. Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum.
Vallahi Emel'de de ayağı bağları koptu falan. Oynamaya gelince bir iyileşiveriyor.
Evet.
Senin burada başın gitti başka bir alemde.
Ay.
Müziği duyunca sana da bir şifa geldi.
Evet, bir de tekrar ilaç verdiler sağ olsunlar. O biraz daha hafifletti, evet.
Ha, hafifledi. Çok geçmiş olsun. Nereye gidiyorsun Ayşegül?
Teşekkür ederim. Biz kız arkadaşlarımıza saat beş altı gibi Bebek'te.
Akşam üzeri Bebek.
Evet.
Peki. Ceren.
Ayşegül, spor kombini sana çok yakışmış ama çanta ve kemer e, farklı olabilirdi.
Hı hı. Şık olsun istedim biraz ya.
O kadar.
Ayakkabılarım şey ya, zımbalarıyla uyumlu olsun diye gold o şekilde.
Daha farklı olabilirdi.
Hı hı.
Kot güzel, cini sevdim.
Teşekkür ederim.
Ayşenur.
Yani bir şey beğenmeye çalıştım ama gerçekten ya kötü bir günlük kombin olmuş. Ayakkabıda taşlar, o metalik mektup çanta, boynunda zorlama fular, fitilli atlet.
Hiç duymuyorum şu an seni.
Ee, kafan dışında hiçbir şey beğenemedim. Çok üzgünüm. Beğenmedim yani.
Teşekkür ederim.
Gizem.
Ee, Ayşegül, ben ayakkabıların senin tarzın olduğunu düşünüyorum. Ben sana göre yorum yapacağım.
Tabii ki de. Evet.
Belki sen de bana göre yorum yapmaya başlarsın bu sayede.
Ben sana göre yorum yapıyorum zaten.
Ee, kemerini ve aksesuarlarını beğenmedim. Çantayı e, yansımalarından dolayı çok beğendim.
Teşekkür
Genel anlamda jeanle o ayakkabının jean detayını çok beğendim.
Teşekkür
O şekilde senin tarzına göre beğendim.
Teşekkürler.
Ceyda.
Ben de hiç beğenmedim.
Korkunç duruyor.
Puanları görelim. Son bir yorum alayım.
Vanya.
Ben aslında seni beğendim. O ayakkabılar tam senin tarzın. Sadece o e, kullandığın bilekliği beğenmedim. Bir de üstünde bir ceket, böyle havalı bir denim ceket isterdim. Tamamlardı kombinini. Bu kombinin bence sana göre böyle güzel görünüyor. Yani çantanı, ayakkabını falan beğendim uyumunu.
Teşekkür ederim.
Peki Nadia'da üç görüyorum. O Emel'de de üç geldi. İkinizden de birer yorum alayım. Nadia.
Ben de çok beğenmeye çalıştım bir şeyleri ama beğenmedim. Yani o pantolonun kesimini bile beğenmedim.
Hı hı.
Kendin güzelsin. Ayakkabıların da başka şeyin altında belki. Bir de o akşam ayak mesela dört beş ayakkabısı değil o.
beş altı ayak şu an Bebek'te.
beş altı, dört beş, beş altı. Bebek'te.
Evet. Ama Bebek'te kafede oturuyoruz dedim yani kafedeyiz.
Kesinlikle bence değil, kesinlikle.
Hı hı.
Emel senden de öğrenelim.
Imm, aslında spor kombin sana çok, eee, yakış yakışıyor.
Evet.
Jean pantolon yakışıyor. Ama ben mesela baktığım zaman üzerinden iki kombin çıkar eee, iki kombin çıkarabilirim. Yani hangisini çıkarsam diye düşündüm. Eee, kemerinle çantanı çıkarttığım zaman üzerinden başka bir kemer çanta kullandığımda ayakkabını sevdim bir bütün olarak.
Hı hı.
Biraz biraz karışık buldum o yüzden.
Su hadi senden de alalım gider ayak.
Ben seni beğendim ama şöyle bir durum var. Kemerini beğenmedim bu arada.
Ay.
<chuckles>
Ama ayakkabıların çok güzel ama kendi halinde. Sen gündüz vakti dışarı çıktığın için bu gündüz kombini ya. O çok fazla kalmış yani.
Ya gündüz değil aslında akşam olmak üzereyken akşamüstü.
Ha ben ben gündüz diye anladım.
beş altı.
Yok gündüz değil. beş altı dedim yani.
Beş altı, beş altı ha, yine aynı.
Akşam oluyor yani bir nevi.
Ayakkabılarını fazla buldum. Çantan e, ayakkabınla alakasız buldum. Ama bir puan kırdım yani. Onun haricinde baktığın zaman çok göze batacak bir şeyin yok aslında.
Yani bu zaten kot desenli bir ayakkabı olduğu için bunu başka bir şeyin altına zaten kullanamazdım. Ya ben öyle düşünüyorum.
Kullanabilirsin, neden olmasın.
O yüzden gidip bu ilk defa kot denedim bu arada geldim geleli.
Hayır, yakışmış bu arada. Hani berbat bir kombin değil kesinlikle.
Çok yakışmış. Teşekkür ederim. Bilmiyorum.
Ama mesela burada flörün okey güzel. Aşağı indiğim zaman gö- kemerini beğenmedim.
Berbat bir kombin bence.
Kemerine yarışan çantanı, ayakkabını. Hani böyle fazla fazla olmuş ama kötü durmuyorsun kesinlikle. Sen bir kere çok güzelsin.
Peki.
Gerçekten.
Hazır mısın Ayşegül?
Evet.
Geçebilirsin jürinin karşısına.
Teşekkürler.
Ayşegül hoş geldin.
Hoş buldum.
Beş çay bebek.
Evet.
Ee, şimdi böyle. Üzerindeki kombin tüm parçalar birbirine yarışıyor.
Evet.
Atletini beğendim. Yani konsept olarak e, mantığı ne yapmaya çalıştın günlük bir tarzında bir e, spor şık bir şey.
Hı hı.
Ama Olmadı. Kemer, fular, ayakkabı, çanta, her şey birbirine yarışıyor. Bunu sakinleşmek gerekiyordu.
Hı hı.
Fular yalnız böyle takılmamak lazım. Çünkü yalnız kalıyor. Ne yapacaksın? Şimdi çok iyi durumda değilsiniz ama Ceren'in, e, Ceyda'nın ceketin mesela üzerinde alsaydın o zaman o fular olur.
Ceket. Hı. Dur açayım mı?
Bu kombin biraz daha sakinleşilir ve pantolon paçası.
Evet.
Pantolon paçası kısa kaldı. Ben ayakkabını sevdim ama o ayakkabını pantolonun sadece ucunda görünecek. Yani sadece o metal kısım görünecek.
Hı hı.
Bant kısmı. Bu kadar e, şeyde çıplak ayağını olmayacak. Çünkü boyunu kesti. Çanta fazla, kemer fazla.
Hı hı. Ya Güzide Hanım "Vision'de görelim seni" demişti de ilk defa bir deneme yaptım. Bu arada çok doğru olduğunu zaten savunamam.
Daha sakin, daha e, doğru propor- proporsiyonu da tamamen gitti.
Hiç giymediğim şey olduğu için.
E, o vücudu, dünkü kadının vücudu asla göremiyorum şu anda.
Ama bir şey diyeyim mi? Şimdi bu pantolon benim hani burası tam oturuyor ya, kemeri çıkardığımda arkası böyle havada biliyor musunuz? O kadar bol ki.
Pantolon sana göre değil bu. Bu pantolon senin vücuduna göre değil.
Ama dün o kadar çok kot denedim ki hepsinde aynı sorun var. Yani kesinlikle bir terzi işlemi gerek. Onda da bacağımdan geçmiyor likralı değilse.
Terzi işleme gerekiyor ve paça boyu. Bunu ancak spor ayakkabı, düz ayakkabı kullanabilirsin bu pantolon.
Düz ayakkabı. Ben aslında ayakkabıyı kombinlemek istedim şey pantolondan ziyade.
Böyle. Sen biraz da şık yapmak istedin.
Evet.
Ama dediğim gibi çanta, kemer, özellikle gözlük. Yani beşten sonra.
Hı hı.
Ee, üç kime verdim? En düşük puan kime verdim? Ceren sana verdim.
Ceren'e verdik.
Evet, Ceren'de kombin daha iyiydi.
Hı hı.
Ondan dolayı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ayşecan, bugün gördük ki sen denim kadını değilsin.
Ben diyorum ya, benim fiziğim gerçekten denim kaldırabilecek bir fizik olduğunu düşünmüyorum ben.
Yani denemiş oldun. Sana biraz daha böyle e, şıkırtılı, ışıltılı, belki çok yırtıklı, çok yıkamalı.
Evet.
Yani böyle biraz daha tavırlı, biraz böyle agresif e, ama onu da böyle şık kullanabileceğini.
Hı hı.
Bu senin için çok salaş bir denim olmuş.
Evet.
Bu bollukta ve bu paça boyunun altına yakışacak tek topuklu bu yaz geri geldi boho, e, dolgu topuk ama hasır değil.
Hı.
Bu paltola çok yakışır. Bu ayakkabı bayağı abiye kaldı. Ya parçalar birbirinden çok uyumsuz. Bir deneme yaptığım belli.
Hı hı. Evet.
Çoğunuz bunu burada yapıyorsunuz. Bugün ben de beğenmedim. Ama bir denim kadını olmadığında, yani spor denim kadını değilsin. Yani belki abiyeye giden bir denim
Ya ben pantolon bu arada kot hiç y- yıllardır dolabımda bile yok yani.
olmadı.
Hep etek, şort, işte elbiseler falan. Denedim olsun, onu da aradan, <laughs> aradan çıkardım.
Bu sefer olmadı.
Ayşegül hoş geldin.
Hoş buldum Güzide Hanım. <chuckles> Sevdiniz.
Ayşegül'cüğüm, şimdi denimle seni görmek istediğimi evet söyledim.
Ama o bu denim değil.
Ama sen geçen bölümlerde hatırlıyor musun? Ben bir denimle çıkmıştım. Böyle siyah bir body, jean giymiştim.
Efendim? Siz.
Evet. Ee, Nur'un takılarını takmıştım geçenki bölümlerde.
Eee Hatırlıyor gibiyim. Çok gözümde canlanmadı ama.
Evet. Hatta böyle bir e, Nadia'nın ceketini giyip podyumda yürümüştüm böyle şapkayla.
A, evet, evet. Tamam. Aynen. Evet.
Evet, aynen. Yani şimdi hani o tarzda bir kombin denemiş olsaydın e, çok daha güzel. Bence sen denim kadınısın bana göre. Denimi yani sadece
Kombin yanlış.
Öyle.
kombinin yanlış.
Evet.
E, ve senin vücut proporsiyonuna göre çok güzel kalıplı e, cinler de var. Bence bulabilirsin birazcık daha zorlasan, araştırsan.
Eee, evet, çok aramak gerek işte onu.
E, tam bir J-Lo vücudu var çünkü sende. E, J-Lo da biliyorsun böyle genelde yüksek bel, belini çıkaran ve e, biraz aşağıya doğru hafif e, paçası bol inen cinler giyiyor.
Evet, evet.
Biraz onu bence bir bak sen. Yani J-Lo'nun cin kombinlerine bak.
Hı hı.
Öyle çok güzel olur.
Şey mi diyoruz ya biz?
Yani hem şık hem seksi ama hem de spor.
Dize kadar dar geliyor da açılıyor İspanyol gibi.
Evet. Sen sadece o hani gir şeye e, ve bak yani e,
Onu aradım ama bulamadım. Hı hı. Tamam.
O İspanyol paça değil, flare.
J-Lo'nun denim.
Çok hafif açılıyor ve düşük bel, doğru söylüyor. Daha feminen, daha feminen, değil mi?
Yani yine çok yine çok evet yine çok feminen olabilirsin. Ee, ama bence sen denemelisin yani devam etmelisin cine. Ama bir nasıl e, e, bir cin alacağını gözden geçirmeni isterim.
Tamam.
E, çantanı, ayakkabını, şey çantanı ve kemerini çok fazla buldum. Ayakkabın çok güzel.
Teşekkür ederim.
E, atletin de çok güzel. Ama paça boyu dediği gibi Ivana'nın da çok kısa, e, olmamış.
Paça boyu. Hı hı.
Daha vücut hatlarını çıkaracak bir denim giymen lazım.
Teşekkür ederim.
Vallahi zaten keyfin yok. Değil mi?
Ya, şey, bunu, eee, biliyordum ben de gerçekten derimiz kendime zaten bu tam oturmuyorsa evet, çok yüksek beklemiyordum ama bu da içimde kalmadı, rahatım.
Risk aldım diyorsun.
Bundan tarafı da rahatım.
Peki.
Birinci oldum, artık istediğimi deneyebilirim diyorsun.
<chuckles> Yok, yok, ondan önceki haftada söylemiştim ya, artık aklımda hiçbir şey kalmasını istemiyorum. Hepsini deneyeceğim.
üç nokta dört, on bir nokta dört ile biz potada buluşuruz seninle Ayşegül'cüğüm.
Öykü Hanım görüşmeyelim. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Hadi güle güle.